Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'den yepyeni paylaşımlar geldi. Ben de anında bu paylaşımları sizlere sunuyorum. Sevgili ve değerli izleyicilerim, Gökhan ve Yağmur'dan özel ve güzel aşk fotolarını YouTube kanalımda izlemeye devam edin. Sizler için yeni görüntülerle geliyorum. Eğer böyle paylaşımlarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımı izlemede kalın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.